Böyle. Annie. Oh, Annie. Hey, bunları asmanı istiyorum hemen. Olmaz. Evet olur. Yoksa benim sözümü dinlemek istemiyor musun? Of, bu çok saçma. Oh, bu kadar yükseğe ulaşamam ki. Pekala, böyle daha iyi. Hey, hiçbir şey göremiyorum. Ay canına. Ah! Of ya. Her şey etrafa saçıldı. Bunu yapamıyorum. Bir dakika. Çok harika bir fikrim var. Bu perde halkalarını görüyor musun? Bunlar meğer bir sürü şey için kullanılabilirmiş. Ama öncelikle renklerini değiştirelim. İçimden altın rengi geçiyor. Bu arada birkaç kat sürmekten de çekinme. Kuruduğunda içinden böyle kalın bir kurdele geçir. Kurdeleyi birkaç halkanın daha içinden geçirmeye devam et. Daha fazla halka eklediğinde kurdeleyi geriye doğru geçir. İnan bana güzel olacak. Bunu artık müthiş bir takı olarak kullanabilirsin. Gördün mü? Kimin perdeye ihtiyacı var ki zaten? Böyle çok daha iyi işe yaradı. Ne? Böyle bir şey aklına nasıl geldi? İşte. Biri halloldu. Şimdi diğerlerini ver bakalım. Seni moda meraklısı seni. Puan reklamında yer almam lazım. Ah, ne güzel yüzdüm. Bir deniz kabuğu buldum. Buldum. Bu harika bir hediye olur. Bu deniz kabuğunu şimdi özel bir şeye çevirelim. Kabuğu mavi boyayla boyamaya başla. Her yerini iyice boyamaya dikkat et. Sonra boyayı kurumaya bırak. Sırada bunu altın rengine boyamak var. Kabuğun kenarlarına altın renginde ince bir şerit geç. Aynen böyle. Sonra bir parça tel alıp penseyle ucunu geriye kıvır. Bununla telin ucuna ufak bir halka yapıyoruz. Kabuğa bir delik aç ve teli o delikten geçir. Sonra telin ucuna bir inci ekle. Daha sonra penseyle teli tekrar bük. Böylece inci düşmez. Şimdi tekrar bir parça tel alıp bunu kabuğun çevresine sar. Sarmaya devam et. Sonuçta böyle bir şey çıkacak. Bu bittiğinde teli kabuğun sırtına bastır. Sonra da buna bir zincir ekle. Artık denizden bir parçayı her zaman üstünde taşıyabilirsin. Selam. Buraya oturabilir miyim?
Nasılsın? Ah, selam. Plajdayken seni fark ettim ve bunu sana vermek istedim. Ha, gerçekten mi? Bana mı? Bu sana çok yakışacak. Umarım sevmişsindir. Çok güzel bir şey. Sonra bir yerlere gideriz diyordum. Belki bir şeyler yeriz ha? Ha, harika olur. Şimdiden sabırsızlanıyorum. Ha? Yoksa bu benim kolyem mi? Bunu nereden buldun? Ben kaçar. Erkekler işte. Ay, o tarafa yürüyordum. Sani, ne? Bu hiç mantıklı değil. Dur, dur, dur. Benden kaçma. Seni yakaladım. <laughs> Bu kadar kaçmak yeter. Banyo zamanı geldi ve bunu yapacaksın. Oh, şimdi önce sabunlanalım. Ne? Kayboldu. Yine nasıl kaçtı? Ah, sırrı kadem bastı. Evet, canavarlarımı seviyorum. Onlar çok iyi. Ahem, ne yaptığını sanıyorsun? Hadi gel. Ah. Hayır, ben yapmak istemiyorum. Banyodan nefret ediyorum. Sen gördüğüm en kötü insansın. İyi, tamam, ben kötüyüm. Ama sen sabunlanacaksın. Hayır, beni yakalayamazsın. Sabunlanmak yok. Olamaz, beni delirtecek. Yaşasın, ördekçik çok güzel yüzüyor. O en iyisi. Plastik ördeklerini seviyor. Sanırım bunu kullanabilirim. Bu büyük bardağa ihtiyacım var. İçini şeffaf epoksiyle dolduruyorum. Yüzeye çıkan şu baloncuklara bak. Birazcık daha. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi epoksiye renk katacağım. Birkaç damla yeter. İyice karıştırmalıyım. Epoksi çok yoğun olduğu için bol bol karıştırayım. Tamam, bu kadar karıştırma yeter. Şimdi bunu plastik ördeğin üzerine dökeceğim. Tamam ördekçik, epoksi duşu alacaksın. Ördeğin her yerine döküp iyice kaplayayım. Bayağı yoğun. İyice dökünce kurumasını bekleyeceğim. Evet, bitti. İşte nasıl buldun tatlım? Vay canına. Amanın, dikkati dağıldı. Güzel görünüyor. Aa! Yapma ama böyle. Hey, hadi benim bir fotoğrafımı çek. Ha, tamam. Dur, bir iki poz vereyim. Ah tabii, güzel görünüyor. Kameranın önünde çok doğal olabiliyorum. Eyvah! Olamaz. Ah, az kalsın suya düşüyordu. Bir saniye. Kolyem aklıma iyi bir fikir getirdi. Bu kullanışlı tiyoyla telefonun güvenliğini sağlayabilirsin. Biraz iple işe başla. Boncuklara da ihtiyacın olacak. Boncuğu iplikten geçir.
Sonra başka bir renk boncuk kullan. Boncukları böyle geçirip ipin üstünü doldur. Sonra ipliğe bir düğüm at ve yeni bileziğinin keyfini çıkar. Ama henüz ipin fazlasını kesme. Çünkü ipin ucuna bir düğüm daha atarak bir ilmek yapmamız lazım. Bileziği bir kenara koy. Sonra telefonun kılıfını al. İpi kılıfın kenarındaki delikten geçir. Bileziği ilmeğin içinden geçir. İyice sağlam olsun. Sonra kılıfı telefona tak. Hoş, modaya uygun ve pratik. Çok zekice değil mi? Şimdi tek yapman gereken bileziği takmak. Artık telefonumu düşürmek gibi bir derdim kalmadı. Vay canına, şimdi fotoğrafımı çeker misin? Tabii ki, işte böyle. Harika çıktın. Bu çok güzel. Şimdiden 2 hafta olduğuna inanamıyorum. Harika zaman geçirdik. Ah, duygusala bağladım bir anda. Ah, selam David. Bu içeceğe ihtiyacım var. İçerisi çok sıcak. Sana bir şey aldım. Bu nedir? Yıl dönümü hediyesi mi? Sadece özel bir şey yapmak istedim. Vay canına, teşekkürler. Tut şunu bakayım. Ah, peki. Çok bir şey değil ama umarım hoşuna gider. Harika. Bu hep istediğim bir şeydi. Peki. Bir şey unutmuyor musun? Ha? Ne? Anlayamadım. Sana bir hediye verdim. Sen de buna göre... Ha evet, birbirimize hediye olayına girdiğimizi hiç bilmiyordum. Ha, ben ona bir şey almadım ama. Tabii ki ben de sana bir şey aldım. Gözlerini kapa. Ah, sürprize bayılırım. Ben şimdi ne yapacağım? Ha, buldum. Acil bir hediye mi ihtiyacın var? Merak etme, biz hallederiz. İçecek kutusunun açma halkasını yerinden kopar. 3 tane halkayı pembeye boya. Bunu yaparken etrafı biraz batırabilirsin. Diğer halkaları da yeşile boya. Halkaların üstünü iyice boyayla kapla. Hiç boyanmamış yeri kalmasın. Sonra kurumaya bırak. Daha sonra çevirip arkasını boya. Açma halkalarını sıraya dizip metal halkaları kullanarak birleştir. Üstüne küpe kancaları ekle ve işte harika bir takı yapmış oldun. Tamam, şimdi gözlerini açabilirsin. Bunlar benim için mi? Umarım hoşuna giderler. Sana çok yakıştı. Oh, bayıldım. Teşekkür ederim. Oh, iyi kurtardım. Şu kutuya bir bakayım, yoksa sen... Vay canına, ne tesadüf. Ha, çok tatlısın. Onun bu kadar işe yaradığına inanamıyorum.
Bu çay ne güzel, sıcacık. Bayıldım. O da ne? Ah, gidip güne başlamalıyım. Fincanı oraya öylece bıraktı mı? Temizlik yaptığımı görmüyor muydu? Bir dakika. Masada iz bırakmış. Hayır. Belki sert bir şekilde silersem çıkarabilirim. Bir dakika. Bir fincan daha mı? Bunu da ardında bıraktı. Başka bir lekeyle. Ah ne güzel. Roket şeklindeki bu fincanı seviyorum. Gerçekten mi? Evin içinde peşinde geziyorum. Bir dakika, yine mi? Sunny bu kadar çok fincandan bu kadar çok şeyi nasıl içebiliyor? Üstelik fincanı olduğu yere bırakıyor, hem de her yüzeye. Ah, yoruldum. Hiç durmadan temizlik yaptım. Belki ondan içecek bir şey kalmıştır. Ha? Portakal dilimi mi? Ah, şunu plastik bir yüzeye koyup silikon tabancamı alayım. Dilimin etrafına sıcak silikonla bir daire çiziyorum. Kusursuz olmasına gerek yok, zaten meyve de tam daire değil. Ama yeteri kadar kalın olması lazım. Bu kenarı yükseltmek için biraz daha sürmeliyim. Şimdi biraz ışıltı katalım. Altın rengi sim döküyorum. Çok koymama gerek yok. Aşırıya kaçmak istemem. Sıra epoksiyi eklemeye geldi. İçine döküyorum. Portakal dilimin tamamen kaplaması gerek. Silikon kenarlar da epoksiyi yerinde tutacak. Artık kuruduğuna göre kalıbımdan çıkarabilirim. Çok güzel oldu ama daha bitmedi. Kenarları boyayayım. Bu ışıltılı altın rengi boyayı kullanacağım. İşte oldu. Bardak altlığım sonunda hazır. Vay canına, ne kadar güzel. Düşündüğümden daha da iyi oldu. Orada dur. Fincanını bu bardak altlarından birinin üstüne koymayı ihmal etme. Evet, başardım. Mobilyalarımı korumama yardım edecek. Tamam, şimdi bu bittiğine göre bir şeyler atıştırabilirim. Bitireyim, sonra hazırım. Ah işte, güzel görünüyorsun. Ama boynuma bir şey lazım. Bir eşarp olur. Bu hiç olmadı. Süper kahramanın pelerinine benziyor. Böyle nasıl? Ah, yok olmuyor. Bunu takamam. Ah, bir fikrim var. Aldıklarımı yerine kaldırayım. Ah, bu tam da ihtiyacım olan şey. Annie, ne yapıyorsun sen? Bu bana lazım, lütfen. Ah, çok güzel olacak. Ya da ben öyle sandım. Boynuma takabileceğim bir şeyler olmalı. Ah, belki bunları kullanabilirim. Peki bu nasıl görünüyor? Oh, çok gülünç oldu. Ne sandım ki? Ah, ben ne yapacağım şimdi? Ah, bu haksızlık. Kendimi stresten yemeğe vereyim. Ah, ne güzelmiş bunlar. Sorun nedir tatlım? Güzel bir kolyeye ihtiyacım var. Ha, bir saniye.
Sanırım bir fikrim var. Bu keşke daha önce aklıma gelseydi. Bu kesin işe yarayacak. Sağ ol anne. Plastik kabın altını kes. Küçük bir kağıda ismini yaz ve kapağı üstüne koy. İsmini kapağın üstüne yaz. Bu kağıda artık ihtiyacımız kalmadı. Makası alıp isminin kenarlarından kes. Yalnız burada dikkatli ol, hata yapmaman lazım. Bunu bir fırın kağıdının üstünde fırına koy. Isı plastiğin büzülmesini sağlayacak. Soğumasını bekle ve fırından çıkar. Şimdi sıra yaratıcılıkta. Plastiğin üstünü boya. Boyanın kurulmasını bekle. Sonra buna bir zincir geçir. İşte bana özel bir kolyem oldu. Vay canına, çok güzel görünüyor. Nihayet gitmeye hazırım. Sanırım bir şeyler atıştırsam iyi olacak. Ha? Buna ne oldu şimdi? Filmi demek. Aa, pardon. Hey, birazdan dönerim. Belli ki benden çok etkileniyor. Ah, işler bayağı kızıştı. Bir dakika, küpelerim nerede? Herhalde takmayı unuttum. İşte böyle çok daha iyi görünüyorum. Olamaz. Küpem. Aa! Şaka mı bu? Bunu gerçekten yapacak mıyım yani? Amanın. Ne? Bu küpem değil. Bir dakika, bu nedir? Hah, ne? Aa, hadi ama. Hey. Uf. Ne oldu? Konu ben miyim yoksa? Hayır. Hadi anlat bana. En sevdiğim küpelerim. Gördün mü? Patlamış mısırına dersin? Hayır. Hey, en azından denedim. Bir dakika. Belki bunu kullanabilirim. Renkli patlamış mısırın var mı? Onu bir küpenin kancasına tak. Kancayı böyle kolaylıkla takabilirsin. Gördün mü? İşe yaradı. Tada! Ne? Bunlar senin. Vay canına. Üstelik güzel ve hafifler. Sen çok tatlı bir çocuksun. Şimdi bir öpücüğü hak ettin. Sen çık buradan bakayım. Bardaklar nereden geldi? Aa!
Tamam, bu tayt kesinlikle işe yarıyor sanırım. Deniz kızı görünümüm bayağı toparlandı. Of, saçım düzgün görünmüyor. Bunu düzeltmeliyim. Bir dakika, nasıl yani? Tarağıma ne olmuş? Doğru ya, eve deniz kızı kıyafetiyle geldim. Kuyruğumu çıkarttım ve çok rahatladım. Ayaklarım serbest kaldı ama kuyruk kokuyordu. Ben de yıkamaya karar verdim. Deniz kızı kuyruklarının bile ara sıra temizlenmesi gerekir. Sonra hazır başlamışken birkaç giysimi daha yıkayayım dedim. Pembe kot pantolonum gibi. Cebimde de bir tarağım vardı. Sonra makineyi yıkamaya ayarladım. Her şeyin yolunda olduğunu sanarak gittim. Ah hayır. Yapabileceğim bir şey olmalı, öyle değil mi? Sanırım buldum. Deneyip görmeliyim. Sonuçta tarağın kılıfı tarak şeklinde. Biraz altın yaprakları koyayım. Ardından epoksiyi dökeyim. Kılıf benim kalıbım oldu. Hepsini şeffaf epoksiyle doldurmak istiyorum. Bu kadar yeter. Şimdi biraz da yeşilimsi bir renk katıyorum. İşte bu kadar yeter. Şimdi kurumaya bırakayım. Tamam, artık hazır. Umarım işe yaramıştır. Vay canına, gerçekten işe yaradı. Ne kadar da hoş oldu. Tamam, bakalım saçlarımı açabilecek mi? Aa, eski tarağımdan hiç farkı yok. Artık en sevdiğim tarağım bu oldu. Aa, şuna bak, hala benden daha iyi bir deniz kızı olmaya mı çalışıyorsun? Ha? Ben senden daha iyi bir deniz kızıyım. Yeni deniz kızı tarağıma sor. Senin elinde de aptal bir çatal.
Bir şeyler atıştırma vakti. Ah, o hayallerimdeki kız. Her polis donat sever. Şöyle rahat edeyim. Cennette gibiyim. İyi görünüyorlar. Oh, şimdi olmaz. Bunun sesi niye bu kadar yüksek ya? Alo? Onu kollarıma alabilseydim. Donatlarım. Onları artık yiyemem. Keşke yapabileceğim bir şey olsaydı. Düşün, onu nasıl etkileyebilirim? Oh, sanırım buldum. Haha. Üç boyutlu kalemle bir daire çiz. Daireyi büyüttükçe büyüt. Daire doğru büyüklüğe geldiğinde üç boyutlu kalemle ona yükseklik kazandır. Dairenin üzerinden giderek katmanlar oluştur. Aynısını ortada da yap. Sonunda şöyle bir şey ortaya çıkacak. Bir mini donat. Başka bir renk al ve üst kaplamasını yap. İnsanı acıktırıyor. İyi görünüyor. Biraz süs şekeri ve bir zincir ekle. İşte ideal hediye. Oh, umarım beğenir. Geliyorum aşkım. Hey, psst. Ne istiyorsun? Gelsene bir. Umarım tuzak kurmaya kalkmıyorsundur. Ben de senin için bir şey var. Ah, çok güzel.
Bayıldım. Çok tatlısın. Evet. Selam. Selam.
Oh, yine huzurlu bir sabah. Hazırlansam iyi olur. Uyan. Günaydın. Dişlerimi fırçalama zamanı. Ah, hala uykum var. Ay. Gıdıklıyor. Ah, dişlerim ışıldıyor. Oh, olamaz. Belki fark etmezse. Pekala, sırada ne var? Makyajım iyi görünüyor. Ah, küpelerim takayım. Öbürü nerede? Bana bakma, hiçbir fikrim yok. Hiçbir şeyden şüphelenmiyor. Ah, bu çok tuhaf. Ah, ben ne yapacağım? Sanırım bir fikrim var. Üç boyutlu kalemle böyle bir üçgen çiz. Çizgiler şık olsun. Üçgenin tabanına ulaşınca başka bir renk kullanmaya başla. Bir karpuz yapacağız. Kabuk için yeşilin farklı tonlarını kullan. Sonra çekirdekler için siyah noktalar yap. Noktaları kırmızının üstüne rastgele yap. Bitince tersini çevir ve bir küpe iğnesi ekle. Şık ve leziz görünüyor. Ama daha işimiz bitmedi. Üç boyutlu kalemle küçük çizgiler çiz. Öbür yanına da yaprak şekli elde etmeliyiz. İyi görünüyor. Yaprağı ters çevir ve küçük ve şeffaf bir pipet parçası ekle. Bunu makasla kes. Bu yaprağı kulağında tutacak. Oo, çok güzel görünüyorlar. Ha? Tesisatçı olmak istiyorum da. Ha, biliyordum zaten. Bugün ne sıkıcı bir gün. Ha, bu çiçekler ne güzelmiş. Acaba? Anneciğim, sadece sana seni ne kadar sevdiğimi söylemek istedim. Ah, ne tatlı bir çocuksun sen. Evet, hadi yapalım şu işi. Yaşasın, işte geliyorum. Uf, çok fena, hepsi mahvoldu. Anne, sana bir şey getirdim. Çünkü sen benim için çok değerlisin. Ah, vay canına. Hepsi senin. Sadece sana değer verdiğimi görmen için. Görüşürüz. Ah, ben bu çerçöple şimdi ne yapacağım? Ha, bir dakika. Belki bununla bir şey yapabilirim. Tabii ya. Evde eski bir karton kabın var mı? Onu ters çevirip tabanına bir kadehi baş aşağı koy.
Sonra kenarlara çiçekleri serpiştir. İstediğin renkte çiçekler kullan. Sonra aradaki boşluğun üstüne sıvı reçine dök. Kenarların iyice dolmasına dikkat et. Merak etme, reçine bütün çiçeklerin üstünü kaplayacaktır. Sonra sertleşmesi için bekle. Şimdi kadehi kaldırdığında harika bir bileziğin olduğunu göreceksin. Gerçek anlamda türünün tek örneği bilezikler. Bunlardan bir sürü yapabilirsin. Anne, yılanlardan hoşlanır mısın? Gerçek değil bunlar, sakin ol. İlk misafirim. Selam canım. Harika görünüyorsun. Sen de öyle. Mutlu yıllar. Ah, telefon kılıfı mı? Sağ ol ama bende bu var. Aa, pardon. Ama bir şey daha var. İşte. Ah, benim de dişlerim var. Evet tabii. Burada bir şey daha olmalı. Ah, bunu unutmuşum. Ah, çok üzgünüm. Bir dakika. O bir üç boyutlu kalem mi? Sanırım bir fikrim var. Telefonunu düz bir yüzeye yerleştir. Sonra üç boyutlu kalemle çizmeye başla. Aşağıdan yukarı doğru doldur. Hayal gücünü çalıştır. Ama hepsinin kaplanmasına dikkat et. Hiçbir noktayı atlama. Tabii kamera kısmını boş bırak. Bu bölümde acele etme. Şimdi yanlarını da çiz. Ana fikir güvenli ve kişisel bir telefon kılıfı hazırlamak. Aynen böyle. Pekala, sana bir şey daha getirdim. Oo, buna bayıldım. Harika, girebilir miyim? Ah, bir misafir daha. Selam. Mutlu yıllar. İşte hediyem. Pardon. Hey. Olamaz. Ne yapacağım? Buldum. Üç boyutlu kalemi kullanabilirim. Bu kolay olacak. Boşluğun üstüne çizgiler çiziyorum. Bu ana çerçeve olacak. Sonra üstünü A şeklinde kaplıyorum. Böylece daha sağlam olacak. Tamam, şimdi de içini doldurayım. Birbirine yakın çizgiler çiziyorum. İşte bu kadarı yeterlidir. Şimdi tuvaleti kullanayım. Ne yapıyor bu içeride? Ah, nihayet. Çok sıkışmışlar galiba.
Selam. Selam Brian. Sana bir şey getirdim. Ay, bu bana mı? Bu nasıl açılıyor? Dur. Yo. Kahramanımsın. Az kalmıştı. Ah, bir fikrim var. iPhone'unu korumak için tek gereken şey bir silikon tabancası. Bir kat sıcak silikonu iPhone'un kenarlarına sürmeye başla. Dikkatli ol, kameranın üstüne gelmesin. Silikonu telefonun kenarından akıt. Telefonun güvende olmasını istiyoruz. Sonra telefonun kalanını kapla. Kalın bir katman elde etmek için bolca sık. Telefon kaplanınca sıcak silikon kurusun. Fazlalıkları kes ve işte benzersiz bir telefon kılıfın oldu. Ne düşünüyorsun? Ah, bu harika. Teşekkürler. Brian? Ah. Dikkat etsene. Ne kaba ya. Neyse, giymeliyim. Bu kemer çok hoş. Ama biraz küçük. Olamaz, tırnaklarım. Mahvoldular. Ha, bu bir felaket. <laughs> Haline bak. <laughs> Zavallı tırnaklarım ezik. Korkunç birisin. Ah, sorun yok. Durumu hala kurtarabilirim. Bu işe yarayabilir. Buldum. Acil tırnak tamiri için parmaklarının üstüne bantı yapıştır. Ahşap bir çubukla tırnaklarının kenarlarına doğru bastır. Sonra bir kalemle şeklini çiz. Bantı çıkar. Bantı düz bir yüzeye koy ve tırnağın izini tamamlayıp tam bir tırnak şekli elde et. Üç boyutlu kalemle içini doldur. Çerçevenin içinde kalmaya dikkat et. Şimdi bir kalem veya başka bir şey bastırarak onu hafifçe yuvarla. Sonra yapay tırnağı banttan çıkar. Ama dikkatlice yap ki bir tırnak daha kırmayalım. Tırnak makasıyla fazlalıkları kes. İzin üzerinden git. Artık sadece bunu takmak kalıyor. Müthiş takma tırnaklar için bunu öbür parmaklarında da yap. İyi görünüyorlar. Vay canına, işte şimdi hazırım. Müthiş görünüyorlar. Ha? Hey, dikkat etsene. Kes şunu. Çekil. Senin derdin ne? Saate bak, temizlik zamanı. Çek buradan. Oh, yeter artık. Al sana. Kaçsan iyi olur. Ona gününü gösterdim.